Efendim buyurun. Şimdi yavaş yavaş alışıyoruz değil mi? Isınıyoruz yavaş yavaş. Ya bu sessizlik birazdan gitmesi gerekiyor. Çünkü niye biliyor musunuz? Birazdan size bir sır vereceğim. Kimseye söylemeyeceksiniz ama. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Kameramız çekiyor, hemen isim soyisim alalım.
Ahmet AVCIL.
Ahmet AVCIL.
AVCIL.
Ahmet AVCIL. Yarışmamızı biliyor muyuz?
Biliyoruz.
Biliyorsun. O zaman hiç kıpraşmaya gerek yok. Duydunuz zilin sesini, yarışmamız başladı efendim. Adanalı mısın?
Manisalıyım.
Manisalısın. Ege bölgesi yani.
Doğrudur.
Doğrudur. Doğrudur hakkın gitti. Bir daha doğrudur yok biliyorsun. Türkçemizde çok güzel lügatlar var. Ya bu Demir, senin mikrofonun güzel de benimki niye kötü ya? Bak sinir oldum şimdi ha. Abi bundan sonra bu mikrofon benim. Üstüne de Barış diye yazacaksınız, tamam mı? Demir'e vermeyin bunu. Öbürünü verin. Fatih Ürek gibi çıkıyor sesim her akşam. Manisa'nın neresinden?
Köylerinden.
Köylerinden. Kaç köyde doğdun abi?
Tek köyden.
Hangi köy?
Sarma.
Sarma köyü. Manisa'nın Sarma köyü. Kaç yıldır Antalya'dasın?
Ne gün, dün geldim. Dün.
Dün ha sen tatile geldin.
Evet.
Evet, tatile geldin sen. Hoş geldin diyelim abi. Şurada karikatürist Tuncay Usta'mız var. Tuncay Usta bak, bembeyaz foteri var. Selamlar. Hacivat Karagöz çizecek verecek sana hemen iki dakikada. Teşekkür ederim, sahnemi renklendirdiniz. Çok sağ olun.